Kaybettik ya. Vallahi kaybettik.
Vallahi gözümü korkuttunuz. Sandım fişek gibi çıkacaksınız ama geri koşmak çok zor.
Çıkamadım. Çıkamadım.
Sebebi ne oldu?
Sebebi bu kadar hızlı koşacağınızı düşünmedim ya. Ama düz düz de yarışabiliriz.
Düzde geçersiniz ya.
Şimdi 50 şınav mı çekeceğim ben?
Tabii.
Çekeyim mi?
Yani söz ağızdan çıktı. Dirsek biraz içeri olsa daha iyi olur ama böyle rahatsanız devam edin. Kaç oldu?
15.
Askerliği nerede yaptınız?
Seferihisar İzmir. Bazen kaybetmenin bedelini ödemeniz gerekiyor. Ama böyle bir bedeli Testo Taylan karşısında ödediğim için çok mutluyum.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Çok